NATO ve Avrupa Birliği üyesi Macaristan, İsveç'in NATO'ya üyeliğini halen meclise getirmedi. Macaristan Başbakanı Viktor Orban ve partisi NATO'nun büyümesine karşı direniyor. on bir on iki Temmuz'daki Vilnius zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ardından Orban da İsveç'in üyeliğine veto kartını geri çekmişti. Ancak Orban'ın iktidardaki Fidesz Macar Yurttaş Birliği, İsveç'in NATO'ya üyeliği oylamasının yapılmasını engellemeye devam ediyor. Son olarak Macaristan'da Batı yanlısı muhalefet, İsveç'in NATO'ya üyeliğini onaylamak için meclisi acil toplantıya çağırmış ancak mecliste üçte iki çoğunluğa sahip iktidar partisi oylamayı ötelemişti. İsveç'in NATO üyeliğinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüleceği yirmi üç Ocak'ta ise Macaristan Başbakanı Viktor Orban, İsveç'in NATO'ya üyeliğini görüşmek üzere Başbakan Ulf Kristersson'a davet mektubu gönderdi. İsveç'in NATO'nun otuz ikinci üyesi olabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu ve Macaristan Meclisi'ndeki onay süreçlerinin tamamlanması gerekiyor.
Hát bizakodó vagyok, ez egy furcsa választás, például esik a hó április.
İsveç'in üyeliği konusunda NATO'ya direnen Macaristan, L G B T ve Ukrayna konusunda da Avrupa Birliği'ne direniyor. L G B T politikalarına karşı çıkan Başbakan Orban, Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya mali yardımına da karşı çıkıyor. NATO ve Avrupa Birliği üyesi Macaristan, İsveç'in NATO'ya üyeliğini halen meclise getirmedi. Macaristan Başbakanı Viktor Orban ve partisi NATO'nun büyümesine karşı direniyor. on bir on iki Temmuz'daki Vilnius zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ardından Orban da İsveç'in üyeliğine veto kartını geri çekmişti. Ancak Orban'ın iktidardaki Fidesz Macar Yurttaş Birliği, İsveç'in NATO'ya üyeliği oylamasının yapılmasını engellemeye devam ediyor. Son olarak Macaristan'da Batı yanlısı muhalefet, İsveç'in NATO'ya üyeliğini onaylamak için meclisi acil toplantıya çağırmış ancak mecliste üçte iki çoğunluğa sahip iktidar partisi oylamayı ötelemişti. İsveç'in NATO üyeliğinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüleceği yirmi üç Ocak'ta ise Macaristan Başbakanı Viktor Orban, İsveç'in NATO'ya üyeliğini görüşmek üzere Başbakan Ulf Kristersson'a davet mektubu gönderdi. İsveç'in NATO'nun otuz ikinci üyesi olabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu ve Macaristan Meclisi'ndeki onay süreçlerinin tamamlanması gerekiyor.
Hát bizakodó vagyok, ez egy furcsa választás, például esik a hó április.
İsveç'in üyeliği konusunda NATO'ya direnen Macaristan, L G B T ve Ukrayna konusunda da Avrupa Birliği'ne direniyor. L G B T politikalarına karşı çıkan Başbakan Orban, Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya mali yardımına da karşı çıkıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Buton nerede, aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Heh, oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.